Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih 26 Ağustos Salı. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Kripto paralarda düşüşler devam ediyor. Bitcoin 1,5 ay sonra ilk kez 110 bin doların altına geriledi. Ethereum'da ise değer kaybı daha büyük oldu. Piyasa değeriyle en büyük ikinci kripto para 4400 doları aşağı yönlü kırdı. Düşüşler bir Bitcoin balinasının 24 bin BTC'yi satmasıyla başladı. Bu işlemler Bitcoin'de dakikalar içinde birkaç bin dolarlık ani düşüşü tetikledi. Öte yandan kripto para piyasasının toplam değerinden son 3 günde 300 milyar dolar silindi. Blok zinciri veri analiz şirketi Glassnode, Bitcoin konusunda önemli bir uyarı yaptı. Şirket, Bitcoin'in 110.800 doların üzerinde tutunamamasının derin düzeltmelere kapı açabileceğini ileri sürdü. Konuya ilişkin değerlendirmede bu seviye Mayıs-Temmuz rallisi sırasında birikim yapan 1-3 aylık yatırımcıların ortalama maliyet tabanı. Tarihsel olarak bu seviyenin üzerinde tutunamamak çoğunlukla birkaç ay süren piyasa zayıflığına ve daha derin düzeltme ihtimaline yol açıyor denildi. Son dönemde ciddi girişlerin görüldüğü kripto fonlarından geçtiğimiz hafta büyük çıkışlar yaşandı. CoinShares'ın haftalık raporuna göre fonlardan toplamda 1.4 milyar dolar çıktı. Bitcoin fonlarından 1 milyar dolar çıkarken Ethereum fonlarındaysa bu rakam 440 milyon dolardı. Altcoin fonları ise Bitcoin ve Ether'deki çıkışlara rağmen güçlü durmayı başardılar. XRP fonları 25 milyon dolarla haftanın en büyük yatırımını gördü. Solana 12, ADA 3, Chainlink fonları ise 2.1 milyon dolar yatırım aldılar. Haftanın sürpriz altcoin fonu ise Crypto.com borsasının kripto parası CRO'ydu. CRO fonları 4.4 milyon dolarlık yatırımla listeye girmeyi başardılar. Michael Saylor'ın yönetim kurulu başkanlığını yaptığı strateji Bitcoin alımlarına yeniden hız verdi. Şirket geçtiğimiz hafta boyunca 3081 adet Bitcoin aldığını duyurdu. Toplamda 357 milyon dolar ödenen satın alım ortalama 115.829 dolardan yapıldı. Aynı dönemde Bitmine'da alımlarına devam etti. Şirket 800 milyon doların üzerinde değere sahip 190 bin ETH satın aldığını açıkladı. Kurumsal alımlar Solana'da da hız kazanıyor. Galaxy Digital, Jump Crypto ve Multicoin Capital bir araya gelerek 1 milyar dolarlık fon toplamayı hedefliyor. 3 şirket bu yatırımla birlikte Solana alımı yapacak. Diğer taraftan Sharps Teknoloji adlı bir başka şirket de Solana alımlarını finanse etmek için 400 milyon dolar yatırım aldığını duyurdu. Trader ve balina seviyelerini seçen katıl üyelerimiz bugünkü haber videomuza 3 saat daha erken eriştiler. Hafta içi her gün yayınladığımız kripto gündemi içeriklerini herkesten önce öğrenmek ve bize destek olmak isterseniz hemen aşağıdaki katıl butonuna tıklayıp trader veya balina seviyesini seçebilirsiniz. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.